Sizlerle biz oynuyoruz arkadaşlar. Chelsea'de kalmıştık en son. Chelsea ile Andele oynayacağız. Anderlecht diye okunuyor normalde. Hemen maçımıza geçelim arkadaşlar. Hmm, nişan çizgisi, nişan çizgimizi alalım. Hemen maça başlayalım arkadaşlar. Şu anda maç oluyor. Evet. Ronaldo geliyor. Ronaldo. Cristiano. Ronaldo dışarı. Çok etkili geldi. Chelsea. Çok etkili geldi ama bu hata değerlendiremiyor Chelsea. Tekrardan Ronaldo. Ronaldo. Direkt dönen top. Vuruş. Ve gol. Gol. Di Maria attı. Chelsea bir sıfır önde. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo kaleci. Çok harika bir kurtarış kaleciden. Of, atamadık. Hala Chelsea'nin bir ha ha şansı daha var. Şimdi Ronaldo geliyor. Ronaldo. Süper gol. Müthiş gol. Harika gol. Ronaldo. Süper süper süper. Harika gol. Muazzam gol. İşte başka açılardan izliyoruz golü. Ronaldo böyle süper. Harika gol. Harika gol. Harika bitiriş. Dördüncü sıradayız arkadaşlar. Maçımıza tekrardan geçelim. Yine nişan çizgisi. Evet, hemen maça geçelim. Ronaldo geliyor. Ronaldo kaleci. Kaleci kurtardı. Courtois. Bu arada galibiyet almamız söz konusu olabilir. Ronaldo. Ronaldo süper gol. Ronaldo gelişine süper vurdu. Harika vurdu. Gelişine geldi. Harika. Bekletmeden vuruş. Süper bir gol. İşte başka açılardan izliyoruz gol. Alperen'in açısından işte böyle Ronaldo attı. Harika bir gol. Şimdi tekrardan Ronaldo geliyor. Ronaldo dışarı. Ne yaptın be Ronaldo? Çok kötü bir vuruş da de, deme, diyemeyiz. Çünkü o bir efsane. Şimdi Ronaldo. <laughs> Evet arkadaşlar, çok enteresan bir an bu arada. Ronaldo söz konusu. Şimdi Ronaldo verdi Di Maria'ya. Hadi atabiliriz. Di Maria geldi. Di Maria, Di Maria gol!
At, Di Maria attı. Galibiyet geldi. üç puan yazdırıyor Chelsea adına. İkinci sıradayız. Popülerlik işte. Hemen bir transfer var mı? Oo, daha hiç kimse transfer etmek istemiyor. Oo, üç beraberlik, iki beraberlik, hiç yenilmemişiz. Evet, bu sefer paramı harcamayacağım. Başka şeyler harcayabiliriz. Şimdi Ronaldo geliyor. Ronaldo, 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 direkt, direkt, direkt Ronaldo. Şans eseri de değil. Normalde değil. Ronaldo bildiğin kaçırdı. Cristiano Ronaldo uzaklardan bir voley. Ronaldo çok kötü vuruş. Çok kötü. Top kaleye paralel gidiyor. Şimdi Ronaldo geldi. Ronaldo dışarı. Aman Allah'ım. Ne yaptınız? Ne yaptınız Chelsea? Penaltı geliyor. Alperen Ronaldo geliyor. Ronaldo gol! Beraberliği yakalıyor Chelsea. Ronaldo'yla öne geçiyor. Bu arada arkadaşlar hemen adımızı yapalım. Forma numaramız hemen nerede yapılıyor? Forma. Evet, formada ad yok. Çok değişik. Şaka yaptım. Alperen yapmışız. Tabii öyle olduğu için. Öyle olmasın. Hemen ismini değiştirelim. Değiştirdik. Evet, kaç maça çıkmışız? yüz sekiz. Toplamda dört sezon oynamışız. altmış dokuz maçta altmış dokuz maçta yüz sekiz gol, otuz yedi asist. yüz sekiz gol ne arkadaşlar be? En iyi golcüler. Hemen maçımıza devam edelim arkadaşlar. doksan beş liramız olmuş. Güzel para yapıyoruz. Birikim güzeldir. Her zaman dediğim gibi. Şimdi çok klas pas. Dima. Pia. Kaçırdı. Aman Allah'ım. Di Maria kaçırıyor. Ne yaptım be Di Maria?
Alperen doğru. Evet, top kaleye paralel gidiyor ve dışarı. Hala bir şans var Chelsea için. Ronaldo. Cristiano Ronaldo direkt. Aman Allah'ım. Yıkılıyor Chelsea. Chelsea yıkılıyor. Şampiyon olmak istiyor ama bir türlü gidemiyor Şampiyonlar Ligi'ne. Chelsea adeta şanssızlık içinde şanssızlık. Gol! Alperen, Alperen. Şimdi Messi, Messi atarsın Messi, gol! Messi attı, galibiyet geldi. Galibiyet gol atıyor Messi. <clears throat> Popülerlik. Şampiyonlar Ligi. Hemen grup aşamasındayız. Oo, bekleyin, kimle oynuyoruz? Malmo. Seversin. Hmm, hemen tabloya bakalım kaçıncı sıradaymışız. Ha, daha yeni başlıyoruz. Bir şey alsak mı ki? Aklımdan geçiremiyorum. Hemen güçlü şut alalım arkadaşlar, değil mi arkadaşlar? Evet, devam ediyoruz. Şimdi Ronaldo, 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 Ronaldo pası Di Maria, gol! Golle başlıyor maça, gol perdesini açıyor. Di Maria. Ronaldo süper bir orta. Top Di Maria'ya geldi. Di Maria vur vur atarsın Di Maria, gol! Di Maria, Di Maria, herkesin hayal herkesin hayalini yıkıyor Di Maria. Alperen dışarı. Son anda kaleci. Çok iyi uzandı. Sayın seyirciler. Şimdi tekrardan pas. Şut gelebilir. Vuruş atalım artık. Süper gol. <laughs> Ne yaptın öyle? Ne yaptın öyle? Adeta yıkıyor, yıkılıyor. Yıkılıyor İbne. Rakibi yıktı Alperen. Ha, bu golle kaleciyi futboldan soğutabilir adeta. O derecede çok klas, çok süper, muazzam gol. İki asistle bir golle üçüncü sıradayız. Birinci sıradayız pardon. üç puanla. Evet arkadaşlar. Videomuz bu, buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu olun.